Takla attı amına. Dur bakayım, oyunu çok garip bug'a soktum şu anda. Abi çık! Lan çık! Lan çık! Lan çık! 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 Evet. Eee,
Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System.
evet yine her zamanki gibi trenli bölgeden başlıyoruz.
This automated train is provided for
Aa, boş versene. Host frame rate.
the this do a reminder a reminder plated door and securely check your for personal belongings.
Aha, tren bozulmuş abi. <laughs> Selamun aleyküm.
Thank you and have a very
Abi nasılsın? Vallahi sağ ol, ben deyim. Ama sen ne yapıyorsun dayı burada ya? Aç artık kapıyı. Biz bu arada arkadaşlar e, biraz speedrun tarzı yapacağım yani. Haberiniz olsun. Yani nasıl diyeyim size? Bunny falan göreceksiniz o yüzden. Hani haberiniz olsun. Şöyle oyunu zaten yüz milyon kere bitirdiğim için artık oyunu e, yavaş yavaş bitirmemin bir anlamı yok. O yüzden e, birlikte bitirelim oyunu abi.
Go right on through, sir. Looks like you're in the barrel today.
Şimdi e, ben buradan normalde atlardım ama şimdi e, ölmeme challenge yaptığımız için o yüzden böyle risklere girmeyeceğim. Uzun zamandır speedrun da yapmıyorum bu arada oyunda.
Here you are.
Hani taktiklerin hepsini de unuttum.
Just sent a sample down to the test.
Ama dediğim gibi biraz speedrun tarzı olacak yani.
Spectrometer.
Çünkü oyunu yüz milyon kere bitirdim yani. Her şeyin ne olduğunu falanını filanını biliyorum.
I'm afraid we'll be deep.
Şimdi bu güzel abilerimizin konuşmasını beklemesini şey bitmesini bekliyoruz, evet.
The possibility of a resonant cascade scenario is extremely unlikely.
Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional.
Gordon, we have complete confidence in you.
Allah'a şükür konuştular abi. Ee, çıkalım buradan da bir artık.
We can bring the antimass spectrometer to eighty percent and hold it there until the carrier arrives. I've just been informed that the sample is ready, Gordon. It should be coming up to you any Look to the
Evet geliyor. Bakalım. Umarım ölmem ya. Vallahi bak.
for your specimen.
Umarım ölmem ya. Hadi. Oh yeah, tamam. Dur jump bug deneyeceğim. Yaptım tamam. Jump bug'ı da yaptım, güzel. Pozisyonu nasıl aldığımızı falan her şeyi unutmuşum abi. Çünkü oyunu ne zamandır oynamıyorum. Bak şu an hayatımın da alabileceğim en büyük riskleri aldım az önce. Bak orada lazerden F P S içinden geç geçemeyebilirdim yani. Neyse oyunu biz... Abi senin silahını almak istiyorum ben. Silah ver. Lazım olur şimdi bize. Biraz yaratık da vuralım ya. Arada canım sıkılıyor. Abi şun, şunun tatlılığa bak. Oy şunu. Neyse. Şimdi oyunda e, çoğu kişinin bilmediği bir yer var bak şimdi. Size bunları göstereceğim. Şimdi bu yeri bak çoğu kişi bilmez yani. Ve burada bir ton mermiler var abi. Bunları alacağım. Dostum. Ne yapıyorsun? Oğlum şimdi ölmeyeyim lan bak. Allah. Ananı satayım.
Gordon!
Ah be, adam düştü. Hadi lan dayı. Helal lan sana aslanım benim. Şeylerini biliyorum, ne şeylerini biliyorum. Ah be dayı. Yazık oldu be. Da sen buradan buna sıkıyorsun. Sen nasıl burada öyle biliyorsun ya? O hayret ediyorum. Abi zınk zınk zınk. A onunu satayım, korktum lan. Vallahi korktum ya. Tamam. Buradan şöyle gidelim. Ah bir dakika. Tamam süper. Direkt buradan gidelim abi. Ay ölüyordum. yirmi sekiz H P. Dur şuradan can alacağım ya. Aa vallahi pompalı var lan burada.
Hello.
Arkana bak. Arkana bak lan. Lan. Dayı sen ne yapıyorsun? Silahı nereye tutuyorsun amına? Ah. Al seni kurtardım lan.
I'll be happy to serve.
Valla ben olmasam ölecektin ha. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Lan bana niye vuruyorsun? Amına.
You are from the anomaly.
Buradan şu şekilde gidelim. Bir direkt bu yeri geçme yeri var. Çok sıkıcı bir yer, o yüzden atlamam lazım buraya.
I
Bombaları aldım. Tamam ben buradan kaçıyorum abi. Gel benimle. Gel. Gel. Takip et beni. Tamam süpersin. Teşekkür ederim. Dayı sen ne yaptın lan? Takla attı amına. Lan. Lan G-Man. Ananı satayım. Bomba varmış lan. Vallahi on dört H P ile kaldık hayatta. Süper. Dur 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 dur. Abi vallahi hayvan gibi vuruyorlar. Ah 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 dur. Ay on altı H P ile hayatta kaldım. Abi can bitti. Ne yapacağız? Bir tane daha at. Koşuyorum. üç, iki, bir. Hayır. Ay tamam. Kaçtım. Üst delik bence bu delik abi. Çünkü kan var burada. Evet doğru bilmiş.
Well, so much for the government. Their idea of
Kanka sen burada ölmemiş miydin? Sen buraya nasıl geldin lan? Yat aşağı. Hadi trenle gideyim ya. Oyunu bir kere de normal şekilde gidelim. Aa bu bura bizi fırlatıyor değil mi? Hoppa. Direkt buraya gidelim bakalım. Şimdi oyunun yüz yıllık yeri olduğu için ben burayı atlayarak geçeceğim. Umarım ölmem. Tamam ölmedim ölmedim. Sıkıntı yok. yirmi yedi H P'yim. Öldürek gitsin bunu. Ama. Dur bunu parçalayacağım abi. Benim de armorum azalsın biraz. Zınk. Normalde şuradan kendimizi zıplatıp şuraya uçuyorduk ama. Şimdi burada buranın kapısı burada mı oluyordu? Aynen burada. Buradan gidelim abi. Ne oldu lan öyle? Buradaki Weather M L G Clutch gibi düşün. Bu arada ben burada kendime güveniyorum. Ölmeyeceğime inanıyorum. Oh ölmedim. Kalsam ama olsun, ben böyle bile zevk alıyorum yani. Biraz hızlı olmam lazım.
Abi çık. Lan çık. Lan çık. Lan çık. Çık çık. Bu arada animasyon bug'ı olacak şimdi. İzle bakayım olacak mı ya da. Bak bak. <laughs> Normalde oyuna ilk buradan girmemiz lazım ya. Animasyon bug'ı oluyor şu anda. Dur bakayım, oyunu çok garip bug'a soktum şu anda. Kanka bir, bir risk alacağım. Bu riski herkes almaz. E, gördün mü? Tam olarak doksan beş armor diyecektim. seksen beşmiş. on fazla saydım. Kusura bakmayın. Burada bir hız alalım. Ve boom! Yaptım, tek attım. Yapabileceğim mi? Yaptım, güzel. Şuraya koyuyorduk. Save. Bir tane de şuraya koyuyorduk. Tamam, oldu. Oldu oldu. Burada armor oluyordu değil mi? Burada armor normalde burada duvarın arkasından alıyoruz. Böyle garip bir şekilde bug var. Dur bir dakika bunu. Bak bu şu an çok sıkıntı beyler. Abi. Abi dur. Abi dur. Tamam ora patla. Tamam süper. Ha, burada da lazer var. Dur abi abi abi. Tamam ben buradan tuşu açıp geliyorum. Zınk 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 zınk. Abi Magnum'a baksana ya. Böyle bir silah mı var ya? Dur bunu nereden açacağız? Aa! Adam korkudan ateş ediyor. Oğlum niye ateş etmiyorsunuz ha? Ha? Siz biraz fazla mı güçsüzsünüz sanki ya? Bak şu, şu taramalı alet var ya, beni çok uyuz etti. Dur. Bekle sen kafana bir bomba atayım da aklın başına gelsin. Al. Yat aşağı. Hep yapıyordum ya. Yaparım gene herhalde. Save. Bomba. Tamam öldüm. Ölmedim. Sıkıntı yok. Öldüm diyorum. Bir dakika. Bak buradan böyle duruyorsunuz beyler. Sonra böyle yapıyorsunuz. Sonra F P S yirmi yapmaya gerek. <gasps> Oğlum riskmiş, riskmiş, riskmiş. Allah'tan ölmedim lan. beş canım kaldı. Taretlerin biri açılırsa ben sıçtım şu anda. Zınk. Buna bir tane bomba atıyorsunuz, tamam mı? Sonra zınk diye buna vuruyorsunuz. Sonra zınk çıkıyorsunuz, sonra bum. Buradan düğmeye basıp e, roketi çalıştırabilirsiniz. Ama dışarıda kalırsanız ga- sanırım ölüyorsunuz, bilmiyorum ama. Yok lan ölmüyorduk, pardon, çok özür dilerim. Yaptım. Buradan e, normalde bütün silahlarımız gidiyor ama ben bir bug'la sadece bomba bombam olacak artık yani, anladınız mı? Normal şekilde bitireceğim. Hatta şunları da öldüreceğim lan. Bunları da öldüreceğim lan. Katliam yapacağım lan. Buraya çekiyoruz. Sonra zınk. Tamam şimdi. Abi çekememişim ya. Ölmem gibi. Şöyle düşersem tabii ki ölmedim, okey. Save alsam da bir işe yaramıyor, ölürsem bitiyor video. Zınk. Öl artık. Bomba atlar.
Hiçbir silahım da yok adam gibi. Buraya geçeyim de burada beni tank görmesin. Bomba geldi. Abi aimbot'tan dolayı vuramıyorum adamı. Dur bir dakika. Kanka dur, buraya gelmez ya. Kanka iki tane bomba geldi. Tam yokmuş. Atladım atladım kanka. Oğlum o ne? Aa şurada. Bir dakika, ben onu öldüreceğim. Ona ayar oldum kanka. Ölmedi. Abi! Çok vuruyor. Niye ölmüyorsun? Abi çok vuruyorsun. Ölmüyor. Bir dakika ölmeme. Ölme. Çok fazla vurdu kanka. O yüzden <laughs> onu öldüremezdim. Bana iğne yapsana bana. İğne yap. İğne yap. Ah. Bu öldü mü? Nasıl ölmedin oğlum ya? Sağ tıkla vurdum lan. Aa. Oğlum bunlar niye bir tane işte? Oğlum bunlar önceki bölümde daha güçsüzdü. Niye böyle oldular şimdi? Bir dakika, benim nereden gitmem lazım ya? Burayı hiç normal şekilde oynamadım ki abi. Ben burada normalde Nate Boost'la uçuyordum kanka yani. Ee, benim otuz canım kaldı. Ben burayı nasıl otuz canla geçeceğim? Şu anda onu düşünüyorum. Neyse, yapacağız bir şekilde. Tamam güzel, burayı direkt atladım abi. Geç kanka. Uç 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 uç. Hadi hadi uzatma. Baga girdi am. Git. Kanka. Hadi. Şu an baga girdi. Tamam, süper. Tamam bravo abi bize. Vallahi yaptık bir işi. Egon'u alalım abi. Egon çok lazım olacak. Benim Z tuşunda değil mi? Burada mıydı? Armor'u alalım. Normalde bir burayı normal geçen insanlar nasıl geçiyor ki? Olmadı ha. Niye öyle oldu lan? Ah kafam merdivene çarptı be. Dur yapacağım bu sefer. iki bir. Lan yapmıştım bak. Uf, elektrik içimden geçti. Nasıl oldu bilmiyorum ama. Var ya harbi diyorum hayatımızı kaybediyorduk ha. yirmi bir H P. Burada yirmi bir H P sıkıntı biraz bu arada. Bir ton sinek minek var ama armorumuz kırk beş. Bir dakika, burada çok dikkatli olmam lazım. Tamam güzel. Kanka şurayı aç, bana can ver. Sen benimle gel de sen seni yem olarak kullanırız. Aa G-Man. Burada G-Man mi gözüküyormuş lan? Tamam benim kanka. Bir ton konuşma dinleyeceğim ya, mecbur yapacak bir şey yok.
Süpersin. Bravo.
Finally found it.
Kapıyı açması bile yıllar sürdü.
So this is the guy. We thought you'd never make it.
This is the supply depot for our first survey team. Quite a few
Specimens were collected from the border world and brought back this way. Uh, before the survey members started being collected themselves, that is. We suspect there is an immense portal over there, created by the intense concentration of a single powerful being. You will know it when you see it. I hate to say this, but you must kill it if you can. Yeah, you'd better kill it. Of course, you owe us nothing, Mister Freeman.
Human, but you certainly you know as much about these creatures as anyone.
Değil mi konuşmanız he? Bitsin artık. Oo, burada enayi canları varmış.
Wipe it out. There won't be much for you to come home to.
I'm up here! Practice the long jump if you must, but
Abi riski aldığıma değdi. Vallahi değdi. Güzel. Abi on saat orada savaşacaktım falan filan ve ölme riskim çoktu. O uçan kafalar var ya, onlardan geliyordu. Şimdi burayı normal şekilde nasıl geçiyoruz? Yıllar sonra oynuyorum ya. Zınk! Zınk! Oğlum sen nasıl canlandı? Ha, canlanmamış. Ben canlandı sandım. Kanka şuraya atlar mıyım? Atlarım. Of of. Direkt şu şeye atlamayı deneyeceğim. Yani şuraya atacağım. Gerçi ben niye iki, iki yere attım kanka, kafa kalmadı ki amına koyayım. Dur amına koyayım. Tamam. Oldu. Oh be. Şimdi burada ne yapacağız? Ee, buraya bir geçelim. Tamam güzel. Buradan aşağı düşünce ölüyor muyduk lan direkt? Yok. Ben bunu Gonarch'ı öldürmek yerine direkt burada böyle yapacağım. Burada armorlarımız var. Süper. Şurada can dolduracağım ama. Şimdi ee, tamam okey. Bir dakika, şunun içine girip bundan direkt atlamayı deneyeceğim. Abi risk almaya değer. Risk almaya değer. üç, iki, bir. Ha tamam. Vallahi değdi, billahi değdi. Ben çünkü şu bir ton oyunun orijinalinde... Aa ben bir dakika, bu erken parçalanmıyor değil mi? Yetiştim oğlum, vallahi yetiştim. Tamam süper. Abi dur lan, içime girecek amına koyayım. Şimdi içimizde falan parçalanacak. Dur dur dur, kemiklerim parçalanacaktı. Oğlum vallahi gidiyorduk ha. Yani siz bana vurabilirsiniz kanka, çok sıkıntı değil. Oğlum bir dakika, her yerden yedim. Her yerden yedim şu anda. Şu an Abi senin ananı var ya sikerim ha. Yatın lan. Yaraklar çok sıkıntı. Nasıl lan, arkan dönük vurdu. Canları almam lazım. Abi dur vallahi dur. Bir dakika, burada çıkmaman lazım. Tamam süper, çıkmadı çıkmadı çıkmadı. Abi dur vurma. Abi her yerden vuruyorlar. Bir dakika.
Teşekkür ederim. Evet, final boss'umuza geldik. Abi oyunu ilk defa normal şekilde bitiriyorum yıllar sonra ya. Gerçekten bir garip hissettim. Kanka bir dakika, ben kaymıyorum değil mi? Aşağı aşağı düşersem söverim çünkü. Evet, hadi görüşürüz. Ben niye sıkıştım ya? Ne sikeyim. Ha. Sıkışıyorum ya, şaka gibi. Half-Life'ın one sürümü olduğu için. Ha, süper. Evet, seksen beş H P'yiz. Sıkıntı. bir iki üç. Bu arada ölce, bu arada bitirdik harbiden final boss'u da. Tamam, bitirdik abi, vallahi bitirdik, billahi bitirdik, tamam. Zınk diyorum, boom yapıyorum ve oyunu bitiriyoruz beyler. Bravo be. Anasını sattıkım seni. Gordon Freeman in the flesh.
Gordon Freeman in the flesh, or rather in the hazard suit. Time to choose.
Yani kanka senin teklifini tabii ki de kabul edeceğim ama o kadar saattir oyun oynuyorum lan. Ölmek için gelmedim buralara.
Wisely done, Mister Freeman.